Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir antrenman programımızda tekrardan sizlerle beraberiz. Evet, hazırsak her zamanki gibi ısınmamızla başlayalım. Hafif tempo, tekrar koşmaya başlıyorum. Çok hafif hafif koşuyorum. Nefes alıp vermeyi unutmuyorsunuz. Kollarınızı da kullanıyorsunuz. Evet, dizlerimi hafif öne çekerek koşuyorum. Hafif hafif öne çekiyorum dizlerimi. Şimdi biraz arkaya çekiyorum. Hafif hafif arkaya çekiyorum. Göstereyim şöyle. Nefes alıp vermeyi unutmuyorsunuz. Kollar yanda, kollarımı kullanıyorum. Tekrar diz önde, dizi öne çekiyorum tekrar. Kollarla birlikte hareket ediyorum. Bir iki adım sağa. Tekrar geliyorum olduğum yere. Bir iki adım sol. Tekrar olduğum yere geliyorum. Dizleri öne çekiyorum. Kollarım yanda, kollarımı kullanıyorum. Evet, sağa gidiyorum. Sola gidiyorum. Sağa gidiyorum. Sola gidiyorum. Olduğunuz yerde koşuyorsunuz. Evet, on, dokuz, sekiz, yedi, bırakma, beş, dört, üç, iki ve bir. Evet, bırakıyorum. Şimdi kollarla başlıyorum ısınmama. Kolumu aldım. Yana doğru çekiyorum. Evet, diğer tarafa geçiyorum. Diğer kolumu aldım. Çekiyorum hafifçe. Yukarıda kolum. Aldım arkaya doğru. Diğer elimle destekliyorum. Aşağı doğru itiyorum. Evet, kol değiştiriyorum. Evet, biraz belimi çeviriyorum.
Diğer tarafa. Evet, bacağımı aldım. Arkaya doğru çekiyorum. Evet, diğer bacağımı alıyorum. İyice çekin. Biraz yansın şu ön taraf, hissedin. Evet, açtım bacağımı. Öne doğru kendimi bırakıyorum. İyice üst gövdemi bacaklarıma doğru yaklaştırmaya çalışıyorum. Evet, şimdi sol bacağıma doğru uzanıyorum. Yaklaştırabildiğiniz kadar yaklaştırmaya çalışın bacaklarınıza. Evet, diğer bacağıma geçiyorum. Bacakları kırmıyorsunuz. Evet, bacaklarımı kapattım. Öne doğru eğiliyorum. Parmak uçlarıma dokunmaya çalışıyorum. Mümkün olduğunca üst göğsünüzü bacaklarınıza yaklaştırın. Dizleri bükmüyorsunuz. Eğildim iyice öne doğru. Evet, kalkıyorum yavaşça. Isınma hareketlerimiz bittiğine göre hareketlerimize geçebiliriz. Önce squat'la başlayacağım. Tek set yapacağım. Ee, on beş tane normal squat yapıyorum. Dikkat etmeniz gereken şeyler, dizleriniz parmak ucunuzu geçmeyecek. Evet, hazırsak birlikte başlayalım. Hazır. Çöktüm. bir, iki, üç, dört. İyice arkaya doğru oturmaya çalışın. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kalçayı sıkıyorsunuz iyice. on bir, on iki, on üç, on dört ve son on beş. Evet. Hemen arkasına sumo squat'la devam edeceğim. Biraz dinleniyorsunuz. Bacakları sallayabiliriz. Evet, hazırsak çok ara vermeden başlayalım. Bacağımı iyice açıyorum. Bu sefer parmak uçlarım dışarıyı gösteriyor. Evet, hazırsak birlikte başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, kalçayı sıkıyorsunuz iyice. dokuz, on, son beş, devam ediyoruz. on iki, on üç, on dört ve son bırakma. on beş. Evet, dinleniyorum. Bacakları sallıyorum hafifçe. Bu arada ben sıradaki hareketimizi göstereyim sizler dinlenirken. Yerdeyim. Plank pozisyonundayım. Ama ellerimin üstünde. Dizlerimi dirseklerime değdireceğim. Bir, iki, üç. Evet, hazırsak başlayalım birlikte. Pozisyonumu alıyorum. Pozisyonumu aldım. Vücudum düz. Bacaklarımı dizlerimi dirseğime değdirmeye çalışıyorum. on beş tekrar yapacağız. Hazırsak başlayalım. bir, iki, üç, dört. Vücut pozisyonunu bozmamaya çalış. Nefes alıp vermeyi unutmuyorsunuz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, bırakmayın. on üç, on dört ve on beş. Evet. Dinleniyoruz. Sizler dinlenirken sıradaki hareketimizi göstereceğim ben. Yine aynı pozisyondayım. Bu sefer parmak ucumla bir sola, bir sağa, bir sola, bir sağa gideceğim. Evet, dinleniyoruz. Hazırsak birlikte başlayalım. Yine aldım pozisyonumu. Vücut dik, düz. Evet, hazır. Bir, iki, üç. Yine on beşe kadar sayacağım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Nefes alıp vermeyi unutmuyorsunuz. on iki, on üç, on dört ve on beş. Evet, dinleniyoruz. Evet, yine siz dinlenirken sıradaki hareketimizi gösteriyorum. Dirseklerimin üstündeyim.
Bacaklarımı kaldırıyorum doksan derece. Biriyle parmak ucuyla yere dokunuyorum, kalkıyorum. Dokunuyorum, kalkıyorum. Dokunuyorum, kalkıyorum. Evet, dinlendiysek birlikte başlayalım. Hazır. Kaldırdım bacaklarımı iyice. Sol bacağımla aşağı iniyorum. Dokunuyorum parmak ucumla kalkıyorum. Bir. Dokunuyorum. İki. Dokunuyorum. Üç. Dört. Beş. Altı. Nefes alıp vermeyi unutmuyorsunuz. Karnımı iyice sıkıyorum. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki. Sık karnı iyice. On dört ve son on beş. Sıradaki hareketimizi göstereceğim. Sizler dinleniyorsunuz bu arada. Sırt üstü yere yatıyorum. Dizlerim yine bükük. Parmak uçlarımla dizlerime değmeye çalışacağım. Evet. Kalktım. Hafifçe kalkıyorum. Hafifçe kalkıyorum. Karnı iyice sıkıyorum kalkarken. Evet, hazırsak birlikte başlayalım. Hazır. Bir, iki. İyice öne doğru uzanmaya çalış. Karnı sık iyice. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, son iki ve son. Evet, dinleniyorsunuz. Dinlenirken karnımızı hafifçe vurabiliriz. Evet, sıradaki hareketimizi gösteriyorum ben bu arada. Yine dirseklerimin üzerindeyim. Yine bacaklarımın birini çekiyorum, diğerini uzatıyorum. Çektim, uzattım. Çektim, uzattım. Evet. Dinlendiysek başlayalım hareketimize. Hazır. Çektim, uzattım. Çektim, uzattım. Yere değdirmiyorsunuz bacaklarınızı. İyice çekiyorum birini, birini de iyice uzatıyorum.
Son beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktım. Yine karnımıza vurabiliriz. Dinleniyoruz. Evet, şimdi yine sıradaki hareketimizi göstereyim. Yine bacaklarım bükülü. Sırt üstü yatıyorum. Aynı şekilde dizlerime dokunmaya çalışacağım. Yalnız bir, iki kere havada kalıp tekrar yatıyorum. Bir, iki, yattım. Bir, iki, tekrar aynı pozisyondayım. Bir, iki, kalktım. Tekrar aynı pozisyondayım. Evet, dinlendiysek başlayalım. Hazır. Bir, iki, aynı pozisyona geldim. Bir, iki, aynı pozisyondayım. Nefes alıp vermeyi unutmuyorsunuz. Verdim, verdim nefes. Yattım. Aldım nefes. Verdim. Aldım. Evet, son iki. Ve son. Evet, dinleniyoruz. Karnımız iyice yanmaya başladı. Hafifçe vuruyorsunuz. Evet, siz dinlenirken sıradaki hareketimi gösteriyorum. Bacaklarım, ellerimi kalçamın altına koyabilirim. Bacaklarım düz yukarıda. Kendime doğru çekiyorum. Tekrar uzatıyorum. Çektim, tekrar uzattım. Evet, dinleniyorsunuz. Hazırsak başlayalım. Ellerim kalçamın altında. Bacaklarımı uzattım. Çekiyorum, uzatıyorum. Çekiyorum, uzatıyorum. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Sekiz, dokuz, on, son beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktım. Evet, karnımıza vuruyoruz. Evet, hareketlerimiz bittiğine göre son hareketlerimize geçebiliriz. Açtım bacağımı. Kolumu yine yana alıyorum. Diğer kolumla destekliyorum. Evet, diğer kola geçiyorum. İyice çektim.
Evet, şimdi öne uzanıyorum. Gidebildiğiniz kadar ileri gitmeye çalışın. Dizlerimi bükmüyorum. Bacaklarım dümdüz. Evet, sol bacağıma doğru eğiliyorum. Yine vücudunuzu bacaklarınıza olabildiğince yaklaştırmaya çalışın. Parmak ucuma değmeye çalışıyorum. Değmiyorsam ayak bileğimden tutuyorum. Kendimi çekiyorum hafifçe. Evet, diğer taraf. Yine parmak ucuma değmeye çalışıyorum. Değmiyorsam eğer bileklerimden tutup kendimi hafifçe çekiyorum. Evet, kapattık bacakları. Yine öne doğru eğiliyorum. Uzanabildiğiniz yere kadar uzanmaya çalışıyorsunuz. Parmak uçlarından tutmaya çalışıyorum. Parmak uçlarımdan tutamazsam eğer ayak bileklerimden tutabilirim. İyice öne eğilin. İyice vücudunuzu yaklaşın bacaklarınıza. Evet. Soğuma hareketlerimizi bittiğine göre bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.